Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ne oynuyoruz?
Yine döner efsanesinden devam ediyoruz. Dükkanı büyütüyoruz arkadaşlar. Bir sürü şey almıştık. Ee, şu an paramız bir şey almaya müsait değil ama almak üzereyiz tekrar.
Uhu.
Bir bakalım bakalım neler olacak bugün.
altmış beş, altmış beş yaparsak çok iyi.
altı yüz elli yapacağız, altmış beş değil. Evet, gene çift taraflı bıçakla.
<laughs> Çift taraflı.
Evet, bileğine kuvvet çırak. Bileğine kuvvet. Evet, kola doldur, fanta doldur, her şeyi hazırla. Şimdi otomatik bir şey makinesi almıştık. Ee, ne bu?
Ee, yok.
Lavaş makinesi almıştık.
Lavaş kaynağı fırlatır mı ne bilmiyorum.
Aynen, fırlatma makinesi almıştık yani. Fırlatıyor şu an bize.
Hoş geldin bu hepsi döner. <gasps> Her lokmada tatlı bir sefer.
Evet.
Bu oyun, bu oyun seni bekler döner.
Oh yeah, oh yeah. Oh yeah. Dört. Hadi hadi hadi. Evet, şimdi şu adamı bir gönderelim bence.
Bunu mu?
Evet, iki tane içli köfte ver adama. İki tane içli köfte ver adama. Evet, bir tane de içecek ver.
Ya keş, keş, anne keşke bir tane, keşke bir tane geldiğinde.
Paralarını al, paralarını. Evet. Hızlı hızlı hızlı. Bak ada kadın bekliyor orada.
Ee, anne kadın mı?
Adam bilmiyorum, kadına da benziyor, adama da benziyor. Ben bunları çözemedim nasıl olduklarını. Tamam, iki tane zaten, o iki tane istiyor. Meyve su, meyve suyunu ver onun.
O yapacak dur, ben bile, ben de biliyorum.
Yandı yandı.
Ya ben de biliyorum. Ee,
Evet evet, diğerini de ver yanmadan, diğerini de ver. Hadi hadi sana güveniyorum. Hadi meyve suyunu da ver çabuk. <sighs> Ya vallahi az daha gidiyordu ya.
e, şu
Gene geldi hırsız. Yandı, görmedin mi sandın?
gördüm, görmedin sandım.
Gördüm.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yaktın bizi be çırak. Yaktın bizi hadi.
Bu oyun seni bekler döner.
<laughs> Döner hadi dönerci hadi. Yap bir yandan, yap bir yandan.
<laughs>
Ey ey.
Abi sen ilk önce bir git.
Kola da ver, kola istiyor.
Allah <laughs> ver ver parayı ver. üç T L.
Hadi hadi.
Güzel.
Bugün bir şey kazanamayacaksın gibi geliyor bana.
Niye ki? yüz kırk saniyem kaldı.
Hmm. Sen biraz kola doldur bu arada. Hah. Hadi ver onları. Meyve sularını ver.
Kola.
Hiç boş durmamanız lazım. Arkadaşlar bu oyunda hiç boş durmamanız lazım.
Al abi.
Valla yani yoksa süre boşa geçiyor. Altın kaldı orada, hırsız gelir alır valla altınını.
Hmm.
Deniz yine eee, baktı ki bu adamın siparişini çıkaramayacağım. En iyisi dedi kadını göndereyim dedi bari.
Baksana şu kadar şeyi aynı anda nasıl verelim ya?
Tamam hadi sen devam et ama şu an hiçbir şeyin yok yani. Biraz döner mi kesersin? Bir dakikan kalmış. En az birkaç sipariş vermelisin. Yeter yeter o. Bir dakika için yeter. Yeterli. Evet. Ne istiyor? Bir kola bir fanta istiyor kadın. Bir tane şey istiyor. Ha önce ikiliyi gönderelim. Bir tane daha hazırla bu sırada.
Tamam. Hadi o da pişti. Harika.
Abla şimdi bütün parasını verecek. Oho, beni bekletmesin.
Şimdi bir tane dür bir tane dürüm yap hemen. Vallahi bıktık senden be. Bıktık be. Ne hırsız dükkanıymış.
Bekle bekle, dikkat dik, dikkati dikkatimi dağıtıyorsun.
Yakında alarm alacağım dükkanı. Kadın kadın istemeyecek biliyor musun ha? Kadını e, kaçırdık. Neyse adamı verelim. Kola fanta istiyor. Aha dilenci geldi arkadaşlar. E, on yedi saniye kalmış. on yedi saniye kalmış.
Para!
Ya delirtme adamı.
Bir de üzerine hırsız gelseydi.
Ve gene adam yaktı dükkanı. Yakmadığın kaldı ya.
Ya, o para yok.
Evet para iyi ama. <laughs>
iki yüz T L kazandım. İyi izle. Ya da bir...
yüz yetmiş altı. Neyse iş görür. Gel. Gel şimdi gel. Bak sandviç fiyatı da on lira olmuş gördün mü? Bu arada buna hiç dikkat etmemiştik ama e, malzemeleri arttırınca şey olmuş, otomatik olarak fiyat artmış.
Keşke elli T L olmuş olsa. Keşke bin T L olsaymış.
Ama biz malzemeleri arttırınca onların da fiyatı artacak tabii doğal olarak.
İyi de keşke bin T L olsaymış, niye biliyor musun?
Yani bin T L de abartma yani.
Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü çünkü Türkiye böyle.
Ya boş ver sen. Burası döner dükkanı bizim. Şimdi şunu atalım. Tekrar yapalım.
Hoş geldin bu esip. He, a, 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 a,
Abicim bir dakika. Şu senin. Şunu al. Şunu al. Şunu al.
e, döner ama
Ee, şunu al. Şunu al. Hemen dönerini yapıyorum.
anne keşke döner döner aldığımızda bir bir tane şu kızgınlık şeyi gitse değil mi?
Hemen.
Bir tane verdiğimizde bir tane şey gitse.
Evet. Gitse. Ama şunu abicim bir dakika hemen veriyorum.
Ama
Hemen veriyorum ama sen de çok şey istemişsin be abi. Bir dakika bekle işte. Ondan sonra bir paralarımızı toparlayalım.
bak hırsız gelir.
Bak daha var ya gelirken dedin.
Ben sana ben sana hırsız gelecek demedim mi?
Doğru dedin. Şimdi bana ne istiyorlar onu söyle.
Bakın.
Şuna bir kola, bir e, portakal suyu. Aha yakıyorduk az daha. Bir de şundan.
Yanacak.
Ee, tamam tamam.
Para paralar kaldı, paralar.
Alacağım alacağım. Sana da şundan.
Çocuk paralar.
Evet hemen bunları da dolduralım bir yandan.
Hırsız geliyor, bütün paralar alacak şimdi.
Aman aman aman. Böyle şeyler olsun istemiyoruz.
O zaman direkt al.
O zaman aynen. Şimdi sen şunu al ablacığım. Sana hemen yardımcı oluyorum. Bir dakika.
Ana benim parmaklar parmaklara bir şey oldu.
Senin parmakları uyuştu. Vallahi ablacığım bunu böyle alacaksın artık. Ee, şunu alacağız. Şunu da şöyle vereceğim sana. Göndereceğim seni. Heh. Şimdi bir patates daha yapalım. Çünkü daha iki dakikam var. Benle ilgilen çırak.
<laughs>
Hemen kaçıyorsun ya.
Tamam tamam ilgileniyorum.
Şimdi
Sen de arada şöyle bir kafa bakarım ya.
dur şunu bir gönderelim.
Anne yüz elli saniyen kaldı, yüz elli saniye.
Bir dakika, bir dakika. yüz elli saniye değil. Ne hey bir de hey, hey diyor bak.
Yani oldu ya.
Ben burada hırsızlarla uğraşayım, dilencilerle uğraşayım.
Al abicim. Al abicim. Al abicim. Hemen. Hemen. Evet. Patateslerimizi de alalım. Ah be. Ah be. Ah be. Al al. Al. Git, gitme. Dur gitme. Dur gitme. Ay veremedim ya. Neyse. Tüh. Bu hiç olmadı ya.
Ne şimdi?
Vereceğim işte. Bir sabret be adam be. Deniz şuna bak Deniz. Adam nasıl sinirlendi ya. Dur bakayım. Bak şimdi nasıl kesiyorum döneri. Çat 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 çat. Kaç dakika kaldı? Bir dakika kaldı. Hı.
Anne, ben onu ellerimle kesiyordum. Ben yanlış mı yapıyorum?
Vallahi parmağım ağrıdı ya. Bu oyunda gerçekten.
Anne döner damlıyor.
O yağ damlıyor ya. Ya bir dakika dur işte.
Ne diyorsun?
Ne ne?
iki T L.
Acaba e, ben tam kızartmadığım için mi böyle dırırı falan diyor. Olabilir yani.
Döner kalmadı senin yüzünden. Market battı senin yüzünden.
Bak. Abo. Sen bir git. Sen bir git. Sen abicim şunu al.
Şu abiye ver parasını.
Şunu al.
Hırsız gel.
Şunu. Var ya seni.
Hani gelecek demedim mi? Demedim mi?
Heyecanlandım, heyecanlandım.
Hırsız gelecek demedim mi?
Evet dedin. Evet dedin. Dur heyecanlandık dur. on saniye. Sen sen çocuk.
on altı, on beş, on dört, on üç, on iki.
Sen çocuğum bir dakika. Bir dakika. Bir fanta daha. Bir fanta daha. Şunu al. Şunu al. sekiz saniye. yedi saniye. Hadi bakayım.
Hadi paraları.
Ay çok şükür paraları toparladık.
Mik.
Şu an yedi yüz doksan beş altın olmuş, bir şey alabiliyoruz.
Mik. Ama bir şey söyleyeyim mi? Mikroba verece-, vereceğimiz para kalmadı. Neyse ona boş ver, zaten o pa-, az para ver.
Ne ya? Ne diyorsun ya? Evet, ne alacaktık?
E, ketçap alalım mı?
O nar ekşisi, bak tekrar söylüyorum. İçli köfteye çiğ köfte demekten, nar ekşisine ketçap demekten vazgeçmelisin. Ama bence bin yapalım paramızı.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da
Ketçap, ketçap alalım mı?
Ha bu paralarımı toplamış.
lezzetli yapar.
Baksana şu bine.
Dur.
Yok o değil, o değil
Bu dilen, bu dilenci sizden
O, dur.
şu. Bir saniye, şu ne işe yarıyormuş?
alışveriş yapıyor ve ödemeyi unut. Bir alarm hırsızı tespit eder, onu
Bir alarm.
Ha hırsız alarmıymış.
tek bir darbeyle yere serebilirsin.
Yok yok şundan alalım mı bak.
On tek darbeyle yere se-, serebilirsin diyor.
Tamam o önemli değil. Zaten kendimiz yapıyoruz.
Fransız patatesi mi?
Aha, bu ne? Burası Fransız
Dönerle birlikte çok lezzetli.
Ee,
patatesi mi? Döner, dönerle birlikte çok lezzetli.
bence o güzel olur biliyor musun?
Bu ne?
Kupayı elle çekmenize gerek
Kupayı
Bu da
yok, kendi kendine kola makinesine gider.
elle ç-, çekmenize gerek yok. Ama bu sekiz yüzmüş. Bunu alamaz. Ee, nar ekşisi alalım.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar.
bence biraz daha oynayalım çünkü sekiz yüze çok az kaldı.
Ee, sekiz yüz mü yapalım?
Bence biraz bir tık daha oynayalım. Gel bakalım.
Gel verdim. Baba kendisi koyuyor.
Çok şükür yani öyle makineler aldık.
Aferin şöyle. Aferin abudik gubudik sana.
Hadi hadi hadi. Hadi üç buçuk dakikaya çıkardılar ya süreyi arkadaşlar. Süre gittikçe artıyor. Farkında mısınız? Oo, bayağı doğradın.
Tamam, sakin ol. Parmakların ağrımasın. İnsan da bilek gücü diye bir şey bırakmıyor vallahi.
<laughs>
Ee, patateslerini al, tekrar patates koy. Tekrar koy. Aferin. Hemen daha dükkanı açtık. Hop, dilenci damladı dükkana. Vallahi.
Hırsız gelirse şimdi uçan tekme gelir.
Aynen. Evet, al şu hanımefendinin şeyini gönder.
Haydi gel.
Siparişlerini. Bekliyor bak bayağıdır.
Bak yanacak, ben de biliyorum. Onun yanacağını ben de biliyorum. Hızlı olacağım.
Yakma da. Oo. Al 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 al. sekiz yüz yirmi bir oldu, güzel.
Heh. Abi sana verecek şeyimiz yok. Maalesef. Hırsız sen bir git.
Hadi hızlı ol. Anneciğim gittin dilenciyi doyurdun ya. Neyse, parayı alacağız.
Ne yapayım değil.
Doldur doldur. Ver şeyi ver. Yap bir yandan, yap bir yandan. Doldur, içlerini doldur. Boş durma. Tamam, şimdi doldur. Şunu al. Evet. Bak bir de kızıyor ha. Eyvah, kaçırdın ya dilenciyi ya.
İyi bastım üzerine. O vermedi. Abi sana verecek para şey mi kaldı ya?
Ulan Deniz ya. Gittin dilenciyi kaçırdın ya.
E ben ne yapayım? Ver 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 ver.
Şu meyve sularını bir ver. Bir tane de içli köfte ver adama.
Ya abi dönerini aldın, içli köfte, meyve.
Yakacaksın, yakacaksın. Evet, evet, evet. Şunu versene anneciğim. Kola doldur bir yandan.
Ya yaşlı kişi bile kola içiyor. Bu nasıl iştir be?
Evet. Bir de kolası var. O değil kola. Evet.
Hadi.
Para vermeyecek sandım ha.
Son anda.
Gene son anda şu amcanın fantasıyla beraber şunları ver bir gönder. Ver fanta ver.
Ee, al abi.
İki tane içli köfte ver. İç, iki tane içli köfte ver. İki tane. Bir tane meyve suyu.
Şunları bir koyalım.
Bir tane meyve suyu.
Al abi. İki tane içli köfte.
İki tane içli köfte. Tamam. Hemen topla, hemen topla.
Abi para.
Ulan, ulan.
Neyse sen git.
Hırsızı dövemedin. Dilencinin parasını alamadın. Evet, hadi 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 hadi. Kimi vereceksin şimdi? Teyzeyi mi vereceksin? Kola doldurmadın, fanta doldurmadın. İkisini de doldur, ikisini de doldur. Şunu da ver. Evet, bravo. Teyzeciğim bir dakika, hemen veriyoruz içeceklerini.
Ya teyze Fanta kola içer misin? Fanta kola nedir ya bu yaşta?
Teyze sağlıksız besleniyorsun teyze. Sağlığına dikkat et teyze. Evet, bravo. Dönerlerim var.
Döner C.
Bence ona verme artık. Bir fanta manta doldur. Patates doğra. Eyvah. İçli köftesini de ver o çocuğun. Çocuğun içli köftesini de ver.
Al. Al. Para ver.
Tamam. Ee, hanımefendiye bir tane fanta. Beyefendiye mi? Hanımefendiye mi? Ben bugün hep karıştırıyorum ya.
Arkadaşlar bu kadın mı erkek mi sizce?
Hmm, bitti. Erkek erkek anne, görmüyor musun ya?
Oo, neredeyse bin oldu paramız. Deniz, inanamadım yani şu an. Deniz hırsız döndü.
<laughs>
on saniye kaldı, on saniye kaldı. Ben bir şey yapabileceğine inanmıyorum ama artık e, içeceklerini de versen yetişmez. Bravo, tebrik ederim. Güzeldi. Evet, bence aynen bence de beni yapalım.
Bin yapalım, bin yapalım. Bin yapalım. Hadi bir turda sen oyna, dükkandan bir şey alalım, bitirelim bence.
Evet. Tamam. Şimdi önce patates.
Ya da bir, ya da bir tur daha oynayalım, bir tur daha.
Önce dur bekle. Bakın şimdi çok iyi oynamam lazım. Çünkü para kazanmamız lazım.
Evet arkadaşlar, annem özel yeteneklerini gösteriyor.
Evet, şimdi özel yeteneklerimi konuşturacağım. Evet. Şunları bir dolduralım. Şunları da bir dolduralım. Evet. Kolaları, fantaları dolduralım. Bir daha patates doğrayalım. Lazım çünkü. Evet canım. Şimdi önce şu hanımefendiye
Ah. İnşallah hırsız gelmez.
İnşallah bakacağız.
Pişiyor pişiyor.
Dur dur, aldım aldım aldım. Ay bir koyamadım ya.
Anne ben de yanıyor değil de pişiyor demişim.
Aynen. Ee, şimdi şunu alalım.
Değil mi arkadaşlar?
Ondan sonra bir tane şundan verelim. Bir tane bundan. Bir tane bundan verelim.
Ya küçük kızın iki tane dönere ne ihtiyacım var ya?
Ee, şimdi ablacığım sen kızmışsın ama e, bir dakika yetiştirebilirsem sana vereceğim.
Anne kız, kı, abla sen kızmışsın değil de erkek önce <laughs> kızmışsın diye ya.
Bir tane daha. <laughs> Dur. Dur. Abicim sana yetiştiremeyeceğiz, kusura bakma. Şimdi şu bir. Yanıma gel, yanıma. Yanıma gel de işi öğren.
Ben bakıyorum bakıyorum. Burada bakıyorum.
Şunu koyamadık, kızartamadık. Şimdi sana iki tane abi bundan veriyorum.
Ben ben neyim?
Çırak.
Niye çırağım?
Şundan bir tane, şundan bir tane, tamam.
Niye çırağım? Sen de çırak değil misin? Baksana.
Hayır, ben ustayım.
Baba baba bu müdür ama.
O nasıl müdür, öyle müdür mü olur ya?
Aa, müdürüm diyor be.
Şunu sen al abi. Bir tane daha yapalım hemen.
Gece gizlice evime geldi.
Patatesler.
Bu bıçak çekti. Bak ben müdürüm bunu bil.
<laughs> Öyle mi dedi?
Dedi dedi cebine cebine bıçağı koydu.
Eyvah eyvah eyvah. Hiç ince hiç şey yapmıyorsun ya biz burada.
Oh.
Uyarmıyorsun ya. Saniyeyi dakikayı takip et, tamam mı? Şundan bir paramızı alalım. Niyeyse bana böyle bir hırsız gelecekmiş havası geldi.
Oo, havalanıyorum.
<laughs> Havası. Eyvah eyvah gel buraya.
Şu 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 mikroba ver.
Bakacağım şimdi.
Ya gitti mikrop varken mikrop varken dilenciye verdi ya.
Bak bak yakaladım, gördün mü? Yakaladım. Ulan var ya seni.
Hırsızı dövemeseydim ben de seni çırak yapacaktım.
Aynen iyi yapardım. Dur.
Tamam mı?
Tamam bir dakika.
Hırsızı dövemeseydim seni çırak yapacaktım.
Aynen öyle olurdum zaten. Eyvah hiç demiyorsun burada bir şey var diye.
Ne yapayım?
Git abicim. Teşekkür ederim. Sağ olun, ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık.
Şu maviyle yeni gelen yeni gelen kız kız değil ki.
Kız değil mi?
Kız değil, sen erkek, sen kız olarak mı gördün?
Evet öyle gördüm. Bir dakika. Gel buraya.
Sen al abicim. Al şunu da. Al şunu da.
Hadi para al pa.
Eyvah eyvah eyvah. Dur heyecanlandım. Dur heyecanlandım. Teyzeciğim hemen veriyorum seninkini. Şu bir. Aa, ondan sonra şöyle koyalım efendim. Ee, şunu şöyle vereceğim ya, artık dayanamadım. Sen çok bak. Bir de şey yapıyor yani. Eskiden böyle bir sistem var mıydı? Yoktu. Veriyordunuz paraları. Ne oldu şimdi? Hayret bir şey ya. Sinirleniyorum anneciğim böyle şeyler.
<laughs> Çok sinirleniyorum. Kendisi çok sinirlenen bir kız.
Şimdi bir dakika. Şuna bir Fanta bir kola.
Anne.
Şuradan bir dakika.
Ortadaki dayıya verebilirdin onun yerine.
Neyse artık. Eyvah eyvah eyvah. Yanıyorduk yanıyorduk. Sen ablacığım paraları ver bakayım bana. Bir tane aha dönerimiz kalmamış. Çok az süremiz kaldı. Evet çok az süremiz kaldı.
Bence yetiştireceğine inanmıyorum.
Vallahi
Anne şu abiye versene.
ona verelim ona verelim. Anam anam anam. Al al al. Hadi paralar. Hadi paralar.
Bir, bir T L bitti.
Oo! Aa! Tamam dur sakin ol. bin iki yüz liramız olmuş.
Seni çırak yap. Seni çırak yapıyorum. Arkadaşlar bundan sonra annem çırak.
Bir dur bir dükkana giriyoruz.
Sen bundan sonra çıraksın.
Abo!
Döneri elinizle sarmayı bırakın.
Bu ne? Döner yerinize sarmayın.
Ya bir dakika ya.
Bu cihaz sizin için yapar.
Bırakın bu
Aa kend döner sarıcı.
döner sarıcı. Gel buraya döner.
Bak şu da güzelmiş bak. Ben bunu da beğendim.
Onu da bende ama şu bin T L patates kızartması yavaş mı?
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın,
Bunu pişman
Yok ya bence yavaş değil.
pişman olmazsınız.
olmazsınız.
Şu ne? Boya. Boya gibi
Bu mavi kırık
Oya
bir şey.
duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
yok ya, buna gerek yok.
Hayır o ne diyor biliyor musun? Dükkanı diyor güzel yapalım diyor. Dükkan güzelleşsin diyor. Sen de daha çok para kazan diyor orada aslında.
İyi ama bir iyi, iki, iki kuruşumuz kalıyor ama.
Yani şimdi bir şey alacağız buradan. Bu kadar paramız var.
Bu ızgara döneri daha hızlı pişirir ve güzel yanır. Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Aa, bence şu patates şeyleri benim hoşuma gitti.
Hangisi?
Şu patates kapları var ya.
Fransız patatesi mi? Dönerle birlikte çok lezzetli.
Yani ben onu alabiliriz diye düşündüm.
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artır.
Ya da bunu alabiliriz diye düşündüm.
Döneri elinizle sarmayı bırakın.
Evet.
Bu cihaz sizin için yapar.
Ee, bunu yapalım mı?
Bu neymiş?
Bak en azından en azından sıfır T L'miz kalır bak bunu alırsa.
Tamam bunu yapalım hadi. Tamam yap.
Bir alarm hırsızı tespit eder,
Dur şuna bakayım. Ee,
Yok yok bu değil.
onu tek bir darbe döneri elinizle sarmayı
yok bu gerek yok zaten. Hiç gerek yok.
Tamam bunu yapalım.
bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
Hadi hadi.
Dur biraz dua edeceğim.
<laughs> Hadi hadi. Dalga geçme hadi. Al. Evet. Bir döner sarıcı aldık. Bakalım nasılmış. Evet. Günün son oyun oyunuyla. Hadi yap da görelim.
<laughs> Çantasını kesmeye çalışıyorum.
Aynen. Hadi bakalım. Hadi patates falan mı soysan acaba?
Gelişiyoruz giderek arkadaşlar. Fanta kola koy.
Bak.
Fanta kola koy. E, hiç bence konuşacağına bence ellerin oynasın.
Ee,
Hadi hadi. Oo. Hepsini doldur, hepsini doldur. Doldur hepsini. Doldur. Daha yeni müşteri geldi zaten. Tamam. Yukarıda, yukarıda. Hah, onları da doldur. Patates bir daha soy. Bir daha soy.
neylere?
Patatesleri. Sen niye soydun ki? Ha bu kendisi kaplıyor Deniz galiba. Bak çıkar oradan. Bas şuna, bas şuna. Evet, bu işe yarıyormuş. Ben sanıyorum ki kendini döndürüyor. Öyle düşünmüştüm.
Allah.
Kendi sadece rulo yapıyor sanmıştım. Bu daha iyi. Hanımefendininkini versene bak, iki tane şeyle corluyor, carlıyor orada, konuşamadım.
Gel.
Evet. Hadi bakalım. Aa gene hırsız geldi Deniz.
Seni çırak yapayım mı?
Hakkından geldi. Senin hakkından geldi. Yok canım, ben çırak mırak olamam bu yaştan sonra arkadaş.
Bundan sonra çırak çırak olacaksın.
Evet.
Eğer bir hırsız bile dövemezsen ee, ben şu abiye vereyim.
Evet. Şu, evet şu abi ver bakalım.
Ee, e,
İki de meyve şeyi ver. Meyve suyu hayır. Fan, şey kola. İki de meyve suyu.
abi ya bir tane kızgınlık şeyi keşke geri gelse değil mi? Her verdiğinde.
Onu da alırız. En son alalım onu ya.
Al abi. Al Marul abicim.
Evet. Evet canım. Hadi hadi hızlan hızlan.
Al pırasa.
Patatesleri al, tekrar at patatesleri. Tekrar at patates. O patates de yetmeyecek.
Yetecek.
Yetmeyecek.
Yetecek.
Al bakalım. Paralarını aman kaçır, kaçırma. Daha önce biliyorsunuz Deniz bir e, facia yaratmıştı burada. Bütün paraları bırakmıştı.
<laughs> Ama öyle olduğunu hiç bilmiyordum o zamanlar.
Evet. Deneyimlere deneyimlere öğrendik. Kadının iki tane şeyi var, döneri var. Anneciğim bunları dolduracaksın artık, siparişleri göndersene. Evet. Hadi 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 hadi. Yarım yamalak iş yaptın ya.
Bak adam ne mutlu.
Şuna verelim bence. Fantamsı da var. İki tane fanta.
Ee,
Hadi. Hadi hadi. Yandı yandı. Yandı yandı. Kül oldu. Amcanın birini ver.
e,
Şunu ver birini. Diğerini de yap hemen.
Arap abimize.
Şu fantayı ver hemen. Ver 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 ver. Ay. Ben vermeyecek sandım. Ay senin hırsız gibi ya. Koyamıyorsun onu geri.
Al para ver.
Ya. Gene geldi gudubet.
Yine geldi çakal.
Evet.
Arkadaşlar bakın çakala bakın. Çakala bakın.
Evet. Az saniyen kaldı. Ay, yanıyor yanıyor.
Biliyorum biliyorum.
Bak aman aman paraya dikkat et. Aman para. Aa, adamın parasını almadın gene ya.
Neye?
Dilenciye verdin gene almadın parayı.
Üç, üç milyar yedi yüz elli milyon.
Biz bunu tırnaklarımızla yaptık. Tırnaklarımızla kazıya kazıya geldik bu dükkana arkadaş.
Ee,
Tamam hadi. Tamam, sakin oluyoruz. Ver onu da.
çok sakinim.
Çok sakinsin maşallah.
Ben çok...
Maşallah. Ha, hıncını ondan çıkarabilirsin.
Sen bir... Sen bir git.
Bir, aha yaktın dürümü, yaktın. Dükkan battı dükkan.
Ama paraya bak. Para da önemli.
Kalmadı ki saniyen süren.
Ne yap?
Kalmadı süremiz maalesef. Yapacak bir şey yok.
Ama şu kadına verebilseydim çok iyi olurdu.
İyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünkü dükkanımızın e, aksiyonu bu şekildeydi. Konuşamadım ben yine.
Aksiyon.
Evet.
Bir dakika.
Bir başka oyunda, bir başka döner efsanesinde görüşmek üzere efendim.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Kendinize lütfen.
Her
<laughs> Evet, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
kalın. Ama sadece like, sadece abone değil, like da.
Evet, videolarımızı da beğenin arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.